Merhabalar arkadaşlar ve yarın için 12.08.2023 günü için benim bu sefer tarot kartlarımda bakacağım. Gün tahmini. Gün tahmini beğenildi. Çok teşekkür ederim beğeni için arkadaşlar. Bekliyorum. Yine de beğeni bekliyorum. Çünkü Facebook'ta pek beğeni alamadım. TikTok ve Instagram daha iyi. Bekliyorum sizin beğeninizi. Bakıyoruz burçlara. Burçlara. Her burça ayrı bir kart çıkartacağım. Ne olacak arkadaşlar? Koç burcu. Yarın için Koç burcu. Koç burcu biraz bir aşk acısı yaşayacak. Öyle söylerim. Anlaşmamazlık söz konusu. Sevdiğiniz kişilerde anlaşmamazlık. Sanki boş da bir şey. Kavgada dövüşte yoktu ama işte boş konuda uzatılacak, uzatılacak ve sizi üzecek. Sevdiğin kişiyle anlaşmamazlık olabilir koçlar. Dikkat edin. Boğalar, boğalara bakıyoruz. Boğalar paralarının üzerinde oturacak. Finansal geliri, para geliri, yatırım, ev alma, ev satma, para bir yerden gelecek. Yani belki de bir haber alacaksınız para ilgili ama siz çok sevindirecek bir haber. Eğer iş ticaret yapıyorsunuz, bakın çok iyi bir gün para kazanması için. Para kazancınız çok güçlü, çok kuvvetli olabilir arkadaşlar, sevgili boğalar. İkizlere, ikizlere bakıyoruz. İkizler bekleyecek bir haber. Bir haber bekleyecek ve haber uzun süre beklediğin bir haber. Telaş, merak ve haber beklemesi. Telaş, telaş, merak ve haber beklemesi. Ama haber gelecek mi gelecek? Bakın burada bir güneş doğuşu var. Gelecek olan bir haber bekleyecek diyelim. Sabırla uzun süredir bekliyor ikizler. Sonunda alacak. Yani güzel. Yani bu haberin gelmesi ilgili bir şeyler. Beklenti diyelim. Yengeçler. Yengeçler duygusal bir gün. Zaten yarın yengeç, ay yengeç burcunda olacak. Onun için gün yengeçlere doğru şanslı bir gün. Aşk konularda yengeçler yarın çok mutlu olacaksınız. Mutluluk dört tarafı aşk konularda. Her konuda aşkta eğer istiyorsunuz evlenme teklifi alabileceksiniz. Aşk, yeni bir aşk başlangıcı istiyorsunuz, yarın için çok açık bir gün. Mutlu olmak istiyorsunuz, kocasıyla olacaksınız veya eşiyle. Aynı zamanda eğer küssenizse barışma için yengeçler çok açık bir gün. Bakın duygusal şelale. Duygusal şelale bir gün. Size böyle savrulacak duygular. Ama pozitif anlamda çok beğendim. Aslanlara bakıyoruz arkadaşlar. Aslanlar.
Aslanlar yarın herkese akıl verecek. Aslanlar severler akıl vermeye. Akıl verme günü. Yani belki de sizde akıl isteyecekler. Belki akıl tanışacaklar. Aynı zamanda iş konularda çok iyi bir gün. İş konularda bir karar verebilirler aslanlar. Biz oraya gideceğiz artık. Bunu yapacağız, şunu yapacağız. Artık bir karar verme günü diyelim. İş konulardan, akıl verme konularda güzel bir gün aslanlar. Kutlarım. Başak. Başak, unutmayalım burçlar. Başak. Başaklar, kendini savunmaya geçeceksiniz yarın. Öyle söyleyeyim. Ve önünü pek göremeyeceksiniz. Biraz benim gördüğüm kadar depresif bir gün. Bir konuda sizi sinir edecek konular üzerinden siz kendini savunacaksınız. Savunacaksınız. Ben böyleyim, ben şöyleyim, sen neden böyle yapıyorsun? İlla da tartışma değil ama böyle içine kapanma da olabilir. Biraz depresif bir gün olabilir, üzücü bir gün olabilir. Bakın aslında ortada çok korkunç bir şey yok ama bir depresif enerji. Öyle söyleyeyim, sizin bir şey hoşuna gitmeyecek. O konuda biraz takılacaksınız. Başaklar biraz takılıyorlar. Bakın bir şey takılıyorlar, zor orada çıkıyorlar. Yani onun için biraz dikkatli olalım. Terazi. Terazilerden bir şöyle söyleyeyim. Daha önce söylediğim gibi şu anda Venüs retrosu mevcut. Venüs retrosu bize eskilere doğru getirecek. Yani nostalji, eski hatırlama, eski aşklara tekrar beraber olma isteği. Yani burada belki eski aşk, bir eski aşık size bir haber yollayacak. Eski aşkta bir haber alabilirsiniz. Eskinden yaşadığınız ilişki bir kişiyle. Bir eskiden bir şey hatırlayacaksınız. Belki babanı hatırlayacaksınız. Belki anneni hatırlayacaksınız. Belki bir sevdiğin kişiyi kaybettiğiniz hatırlayacaksınız. Ama biraz böyle hatırlama, duygusal, kötü değil ama duygusal bir gün diyelim. Akrepler. Akrepler yarın iş konulardan herkesin haddini bildirecekler. Bakın haddini bildirme günü diyelim buna. Haddini bildirecekler ve böyle akreplere biliyorlar haddini bildirmeye. Yani çok iyi biliyorlar. Biraz konuşmalardan terslik görüyorum. Biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü sonra pişman olmayın sevgili akrepler diyelim. Oğlaklar. Oğlaklar için mükemmel bir gün. Çünkü en sevdiğim kartlardan birisi iş konular. Bakın bu aşk konulardan değil, iş konular. İş konulardan çok büyük bir başlangıç yaşayabilirsiniz oğlaklar.
Oğlaklar zaten işkolik olurlar ve burada da işkoliklere açılıyor kapı. İş kapısı açılıyor. Yani bir başarmak, para kazanmak, yani yeni bir başlangıç yapmak, mükemmel bir gün, yeni projeler mükemmel diyelim. Kovalar. Kovalara gelelim. Kovalar iş konulardan düzene sökecekler artık arkadaşlar. Kovalar da uzun süredir bir türlü bir iş düzene giremedi. Burada artık bir başlangıç diyebilirim. Yeni bir şey bakacaklar, yeni bir şey başlayacaklar, yeni bir projeler var kafasında kovaların. Maddisel anlamda da bir gelir olabilir ama sanki yarın direkt para size gelmiyor kovalar. Haber geliyor para ilgili. Parayı bekle. Bir haber, öyle söyleyelim. Güzel, çok güzel bir kart. Balıklarda bitiriyoruz arkadaşlar. Balıklar, yarın sizin için haberleşme günü. Çok güzel haberler alabilirsiniz. Çok, gerçekten çok önemli sizin için. Belki beklediğiniz haberler. Bakın iş ilgili olabilir, okul ilgili olabilir. Bir iş ilgili değişim bekliyorsunuz. Belki bir önemli bir haber bekliyorsunuz. Yani bir yeri kazandınız veya o tarz bir şey. Çok önemli bir haber alacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Öyle söyleyeyim balıklar. Sizin için önemli bir haber. Aynı zamanda bu eski sevgilisinde de olabilir. Beklediğiniz bir kişi varsa, uzun zaman görmediğiniz ve hala aşk olduğun bir kişi size haber yollayabilir. Yani balıklar artık siz de o kadar çektiniz, artık bir mutlu olmayı hak ediyorsunuz diye düşünüyorum. Ve yavaş yavaş bu mutluluk sürecini başlıyor balıklar. Mutluluklar dilerim. İyi akşamlar.